Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yine bir hafta başı videosu ile karşınızdayız. Altına bakacağız, dövize bakacağız, Bitcoin'e ve kripto paralara bakacağız. Bu hafta bizi bekleyen önemli olayları hep beraber inceleyeceğiz sevgili dostlar. İstiyorsanız hemen dolar endeksi ile başlayalım. Dolar endeksi yüz sekiz yüz dokuz puanlar civarından ufak bir geri dönüş yapıyormuş gibi gözüküyor sevgili dostlar. Ama henüz ne var? Trendi kırılmamış. Hala yükselen trendin içinde yer almaya devam ediyor. Biliyorsunuz dolar endeksi yükseldiği zaman piyasaları maalesef ne yapıyor? Olumsuz şekilde etkiliyor. İstiyorsanız bu hafta ekonomik takvimimize bakalım. Neler var ekonomik takvimimizde. Ee, yarın Euro bölgesinden enflasyon verileri ve TÜFE ve üfe verileri gelecek sevgili dostlar. Bunlar niye önemli? Ee, Perşembe günü hem bizim Merkez Bankamızın hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Avrupa Merkez Bankası uzun süreden beri ilk defa faiz arttırımına gidecek. Piyasalar sıfır virgül yirmi beş baz puan arttırımı ne yapıyor sevgili dostlar? Bekliyor. Uzun senelerden sonra ilk defa euro dolar parametresi eşitlenmişti hatırlarsanız. Bu faiz arttırımı ile birlikte euro dolar parametresine ufak bir etkisi olduğunu görebileceğiz sevgili dostlar. Hatırlıyorsunuz geçmiş aylarda euro ile ilgili yorumlarımızda faiz arttırımı gelmeden henüz euronun kazandırmayacağını söylemiştik. Birazdan euroya da bakacağız. Burada faiz arttırımı ve yarın gelecek euro bölgesindeki enflasyon oranları euronun nereye gideceğini bize üç aşağı beş yukarı sinyallerini vermeye başlayacak sevgili dostlar. Bu hafta olmasa da bir dahaki haftada Fed'in faiz toplantısı var. Bunu da ekonomik takvimimizden takip edebilirsiniz. Ekonomik takvimimiz sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Buradan e, şu üst menüden ekonomik takvim bölümüne ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. İstiyorsanız şöyle bir Twitter hesabımıza bir bakalım. Twitter hesabımızda da güncel e, haberleri ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Buğday fiyatlarında e, son zamanlarda, son bir senedir yüksek bir artış olduğunu zaman zaman videolarımızda bahsediyorduk sevgili dostlar. Geçen hafta şöyle bir e, yatay ivmeye bağlanmıştı. Bunun en büyük nedenlerinden biri neydi? İşte e, Rusya, Ukrayna ve Türkiye arasındaki e, Ukrayna'nın Odessa limanında bekleyen e, gemilerin e, salınıvermesiyle ilgili üçlü e, muhabbetlerdi sevgili dostlar. Bunlar e, şu an hala görüşmeler devam ediyor. Bununla ilgili bir buğday fiyatlarında bir gevşeme olmuştu. Lakin yeni haftaya buğday fiyatlarında tekrar yükseliş başladığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz.
Evet, diğer haberlere bakalım. Bugün e, tarım üfe verileri geldi ülkemizde. E, tarım ürünleri üretici fiyat endeksi Haziran'da yıllık yüzde yüz kırk sekiz nokta doksan artmış, aylık yüzde yüz altmış altı nokta sıfır nokta altmış altı azalmış. Tabii yaz ayının burada etkileri var, e, aylık bazda artması, art-, azalması ile ilgili. Ama yıllığa baktığımızda tarım ürünlerinde maalesef üretici fiyat endeksimizde bir yükselme var sevgili dostlar. Bu da ister istemez ne yapıyor? Tarım, e, ürünlerimizde fiyatlara yansıma yapıyor sevgili dostlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı Haziran ayına ilişkin Merkezi Yönetim bütçe verilerini yayınlamış sevgili dostlar. Buna göre bütçemiz otuz bir nokta bir milyar açık vermiş. Tabi burada, e, belli vergi indirimleri oldu hatırlarsanız. E, onlarla ilgili, e, açığın kaynağı olarak gözükmekte. Evet. E, Türkiye özel, e, Türkiye'de özel sektörün yurt dışında sağladığı toplam kredi borcu Mayıs ayında da iki bin yirmi yılı sonuna göre beş nokta dört milyar dolar azalarak yüz altmış üç nokta altı milyar dolar olarak gerçekleşti sevgili dostlar. E, burada e, tabii ister istemez doların artışından ötürü bir, e, kredide ne var sevgili dostlar? Bir düşme var. E, yükselen bir kredi, e, yükselen bir dolar kurundan dolayı da e, yurt dışından sağlanan kredilerde de düşüşlerin olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. Evet, yine, e, TÜİK'in bir verisi var. Sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörü toplamda ücretli çalışan sayısı Mayıs ayında bir önceki yılın ayına, ayın ayına göre yüzde beş nokta yedi artarken aylık bazdaki artış yüzde bir olmuş sevgili dostlar. E, geçen ay yani ne olmuş? İşçi sayılarımız artmış sevgili dostlar. Tabi biliyorsunuz, e, Haziran ayında, e, Temmuz birden geçerli olmak üzere bir, e, e, asgari ücret artışı var. Onun da nasıl yansıdığını ilerleyen zamanlarda göreceğiz sevgili dostlar. Evet, Twitter'da da dediğim gibi, e, son dakika haberlerini anlık olarak takip edebilirsiniz. Şöyle yüzeysel haberler var. Onları da istiyorsanız bir bakalım. E, altınla ilgili bir haber var. E, altınla ilgili haberde de, e, Fed'in, e, faiz artışlarından ötürü ve agresif görünmesinden ötürü, ötürü altında büyük bir düşüş görmüştük ons altında. İster istemez bizim altına da yansımıştı. Bunları birazdan detaylı bir şekilde anlatacağız. Ee, enerji kriziyle ilgili farklı haberler var Para Havadis üzerinde. Bunları okuyabilirsiniz. Bunları şöyle kısaca şöyle özetleyeyim size. Şimdi Rusya'nın uzun süreden beri biliyorsunuz Ukrayna'ya bir işgali var. Bu işgalin neticesinden doğrultusunda da ee, son zamanları ilk başları aslında yaza böyle hani Mayıs ayına doğru gelmişti. Şu an yaz aylarındayız. Doğalgaz ve benzeri enerji kaynaklarına ihtiyaçları ülkelerin biraz daha az. Ama önümüzde büyük bir kış var. Rusya-Ukrayna gerginliği ne kadar devam edeceği belli değil. O yüzden ülkeler alternatif enerji kaynakları arıyorlar. Japonya'da burada nükleere doğru yönelmeye başlamış gibi gözüküyor. Almanya ve benzeri Avrupa ülkelerinin de kömüre tekrar geri dönüşüyle ilgili biliyorsunuz, e, toplantılar yapmaya başladığını e, haberlerde gerekse Para Havadis'te okuyorsunuz sevgili dostlar.
Yani burada önümüzdeki kışın e, büyük bir enerji e, savaşı, enerji krizi olacağını görebiliyoruz. Aynı şekilde işte Rusya-Ukrayna'da yaşanan e, savaştan dolayı, Ukrayna'nın dünyanın tahıl, tahıl ambarlarından birinin olmasından dolayı da yine bir tarımla ilgili bir kriz yaşayacağımız e, şu an e, görünmekte sevgili dostlar. Burada e, hem olumlu yanlar var hem olumsuz yanlar var. Olumlu yanlara baktığımızda önce olumlu yanları söyleyeyim. İşte e, petrol e, Avrupa Avrupa ülkelerinin veya işte diğer Asya ülkelerinin, işte Rusya ile muhab-, e, samimi olmayan Asya ülkelerinin farklı enerji kaynaklarına yönelmesi demek ilerleyen zamanlarda petrol fiyatlarının ve doğalgaz fiyatlarının biraz daha aşağıya doğru inmesini e, netice, neticelendirecekmiş gibi gözüküyor. E, olumsuz tarafına baktığımızda, olumsuz tarafına baktığımızda ise e, işte tekrar nükleerin masaya yatırılması veya işte kömürün tekrar masaya gelmesi demek çevre kirliliği ile ilgili işte Paris e, iklim anlaşması falan var biliyorsunuz. Onunla ilgili maddelerin rafa kaldırılması ile ilgili bize bir sıkıntı doğuracağı ile ilgili görünüyor. Tabii yine aynı şekilde Rusya-Ukrayna arasındaki e, bu gerginlikte tahıl ambarı, e, Ukrayna tahıl ambarı olmasından dolayı da burada gıda krizi, kışın da e, gıdaya ulaşım zaten zorlaşıyor biliyorsunuz. E, burada da gıda krizinin büyüyeceği e, öngörülüyor sevgili dostlar. E, yani kışa e, her zaman söylüyoruz. Ne diyoruz? E, betona yatırım yapmayın. Toprağa yatırım yapmak en mantıklısı. E, gıdaya yatırım yapmak en mantıklısı. E, boşta para tutmak çok mantıklı gibi gözükmüyor bu devirde arkadaşlar. E, bugün haftalık video, analiz videomuzun başında bu notları özellikle söylemek istedim. Siz de bu notları bir kenara alırsanız aklınızın bir köşesinde bulunmasında fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. E, yine Covid on dokuz vakaları beş haftadır yükselişte sevgili dostlar. Biliyorsunuz Covid demek kapanmak demek, kapanmak demek büyük ekonomik krizler demek. Yani bu kış da çok kolay geçecekmiş gibi gözükmüyor sevgili dostlar. Kışın kolay geçmesi için ilk önce Rusya-Ukrayna gerginliğinin ne yapması lazım? Bitmesi lazım. Rusya-Ukrayna gerginliği bittikten sonra işte Covid vakaları da geçen senelere göre çok büyük geçmezse eğer kışı belki hafif atlatabiliriz gibi gözüküyor. Ama şu an gözü-, gözüken bu kışın da zor geçeceği sevgili dostlar. Ona göre ne yapmanız lazım? E, buna göre kendinizi ayarlamanız lazım sevgili dostlar. Hemen şöyle indekslere bakalım. Bir de Türkiye'nin e, C D S'ine bakalım. C D S'imiz maalesef dokuz yüz sekiz puanlara kadar yükseldi. dokuz yüz on puanlara doğru koşuyor sevgili dostlar. Şimdi e, bazı arkadaşlar var bu C D S ile ilgili. E, hocam az anlatır mısın diyorlar. E, C D S şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz gittiniz A ülkesine, e, Bana yüz dolar kredi ver dediniz. Adam da size yüzde onla kredi verdi. Yani yüz doların sonucunda sizden on dolar faiz alacak. Sizin C D S'iniz dokuz yüz sekiz liraya ulaştığı zaman nasıl oluyor bu iş biliyor musunuz? Bunu bir sigortalatması lazım. Yani ben gittim A ülkesine yüz dolar para verdim. Bunun on dolarını faiz alacağım. Ama bunu alıp alamayacağım belli değil. Bunun için ne yapacaksınız? Bir sigortalatma fonuna gitmeniz lazım veya buna benzer bir fondan destek almanız lazım. Veya kendi içinizde bunu bir risk analizi yapmanız lazım. Şimdi dokuz yüz, dokuz yüz sekiz puan demek size, sizin ona vereceğiniz on doların dokuzunu ne yapması demek sevgili dostlar? Ee, sigorta primi veya çöp olarak düşünmesi lazım sevgili dostlar. Orada ne kazanıyor? bir dolar kazanıyor. yüz dolar verip bir dolar kazanmak çoğu ülkeye ne geliyor arkadaşlar? Çoğu ülkeye mantıklı gelmiyor. E, ya vermiyor size kredi ya da ne yapıyor? Çok yüksek faizle, işte yüzde on değil yüzde otuzla faiz, kredi, faizle kredi vermeye çalışıyor. O yüzden hani sürekli ortada bir C D S, C D S geziyor. Bu C D S'in bize ne zararı var? Bu şekilde bir zararı var. Birinci zararı bu. İkinci zararı yatırım açısından. Kimse hani herkes önce yatırım açısını konuşuyor ama ben önce faiz kısmını konuşuyorum. Çünkü maalesef dolar rezervlerimiz, e, swapları saymaksak sıfırın altında arkadaşlar. O yüzden önce faiz kısmını, yani dışarıdan, e, kredili dolar bulmam mevzusunu anlatmak istedim. Şimdi ise yatırım kısmına. Bu yine aynı şekilde bir ülke, bir ülke dışarıdan borç para bulmak konusunda sıkıntı yaşıyorsa yatırımcılar da maalesef bu şekilde o ülkeye yatırım yapma konusunda korkuyorlar sevgili dostlar. Çünkü yatırım riski çok büyükse kimse, e, parasını çöpe atmak istemez. E, nakit para bulamayan, düşük faizle para bulamayan ülkeler yatırımcıların gözünde risk içeren ülkelerdir sevgili dostlar. Bunu da buraya not düşelim. C D S verimizi de şöyle bir kapatalım, gözümüzün önünde çok durmasın. Evet, şimdi, e, F E D toplantısından bahsettik hatırlarsanız. Bu gerçi gelecek, gelecek haftanın konusu ama yine de şöyle bir özetleyelim. Ekonomi kısmında F E D toplantıları sekmesinde burada ne yapabilirsiniz? Bunu görebilirsiniz. Önümüzdeki hafta F E D toplantısı var. yirmi altı yirmi yedi yanlış söylemeyin, bir daha bakayım. Evet, önümüzdeki hafta F E D toplantısı var. Piyasalar sıfır nokta yetmiş beş baz puanı fiyatlamış durumda arkadaşlar. Burada bir e, yüzde birlik bir faiz artışı gelirse yine bir şeyler aşağı doğru inmeye başlar. Ama sıfır nokta yetmiş beş civarında bir faiz artışı gelirse piyasalar bunu zaten fiyatlamış olarak gözüküyor sevgili dostlar. Burada da, e, F E D toplantıları kısmında bunun detaylarını ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hızlıca indekslerimize geçelim. E, Euro e, dolar T R parametresiyle başlayalım. Dolar T R parametresi on yedi elli civarında bir direnci var sevgili dostlar. on yedi elli civarında bir direnci var. on yedi elli civarındaki direnci on yedi elli, şöyle on yedi elli yazalım şuraya istiyorsanız. on yedi elli direnci, şöyle on yedi elli direnci bizim daha önce satış yediğimiz, müdahale geldiği veya E, nasıl söyleyeyim? İşte şirketlere kredi zorunluluğunun çıkarıldığı alan arkadaşlar. Burada on yedi elli kısmını bekliyoruz. Merkez Bankası buradan herhangi bir müdahale edecek mi etmeyecek mi diye. Burası şu an direncimiz olarak gözüküyor. Eğer Merkez Bankası'ndan herhangi bir hamle gelmezse, burada on yedi ellinin üzerine e, kırarsa on yedi doksan altıları e, çok rahat görecekmişiz gibi gözüküyor sevgili dostlar. Burada on yedi elliyi şu an direnç olarak, on yedi on altıyı da destek olarak ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz sevgili dostlar. Dediğim gibi böyle yeni bir şey çıkarsa, yeni bir müdahale gelirse on altı kırk ikide de güçlü desteğimiz var sevgili dostlar. on yedi ellide e, bazı arkadaşlar ufak karlar alınabilir mi diye soruyor. Ufak karlar alabilirsiniz. Yeni bir, dediğim gibi yeni bir e, paket gelmezse hedefimiz on yedi doksan altı olarak gözüküyor. Paket gelirse on yedi, on altı kırk ikilere kadar geri çekilme yapabiliriz. Ufak dolar satımları gelirse de on yedi on altı civarı desteğimiz olarak gözüküyor sevgili dostlar. Evet. Dolar euro parametresinde dediğim gibi uzun süreden beri ilk defa e, dolar güçlü arkadaşlar. E, Perşembe gününden itibaren ne gelecek? E, faiz arttırımları gelecek Avrupa Merkez Bankası'ndan. Burada Euro'nun yavaş yavaş güçlenmeye başladığını görebiliriz. Şöyle baktığımızda uzun süreden beri ilk defa işte Euro'nun dolar karşısındaki gücünü T R parametresinde de ne yapıyoruz sevgili dostlar? E, hissedilebilir şekilde görmeye başlıyoruz. Şimdi yarın enflasyon verileri gelecek. Enflasyon verileri yüksek gelirse yine Euro T R parametresinde bir yükseliş göreceğiz sevgili dostlar. E, Perşembe günü faiz arttırımı gelirse yine Euro T R parametresinde e, artış göreceğiz. on yedi yirmi dokuz on yedi otuz civarında bir desteğimiz var. Direncimize baktığımızda da on sekiz kırk civarında arkadaşlar. Herhangi bir faiz arttırımı gelirse on sekiz kırkları falan ne yapabiliriz? Görebiliriz burada sevgili dostlar. İngiliz pound'unda yükseliş devam ediyor. İngiliz pound'u faiz art, İngiliz Merkez Bankası faiz arttırımlarına devam ettiği sürece yirmi beş civarındaki alanları hedef olarak göstermiştik. İngiltere biraz karışık bu sıralar. Orada bir geri çekilmeler var ufak tefek. Ama burada e, şöyle kendine ufak bir trend oluşturmuş gibi gözüküyor şöyle baktığımızda. Eğer bu trend kırılımı gelirse tekrar hedeflerimiz e, ne olur? yirmi iki liralar civarında bir alanlar olur sevgili dostlar. Evet, e, gram altın e, demin bahsettiğim gibi işte onsta bir e, Fed'in e, şahin duruşu neticesinde bir geri çekilme oldu ons altında. Tabii bizdeki altın parametresini belirleyen, gram altın parametresini ve diğer altın parametresini belirleyen unsurlar neydi? Ons altın ve dolardı. Dolar burada güçlenmesine rağmen onsun arkadan destek vermemesinden ötürü dokuz yüz yetmiş seviyelerini direnç olarak benimsedik gibi gözüküyor.
Onsunun kendini toplamasıyla birlikte tekrar bin otuz, bin otuz beş hedeflerine ne yapacağız? Ulaşacakmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. E, altın dediğimiz gibi yani, e, eğer önümüzde bu kadar saydığımız kışın bu kadar zor geçmesi, işte bu kadar Rusya-Ukrayna gerginliği devam etmesi durumunda altın henüz, e, diğer, e, yatırım araçlarına göre dolar T R parametresine baktığımızda hatırlarsanız bunu daha önce istatistiğini çıkarmıştık sizinle. Burada en büyük yatırım araçlarından biri olarak durmaya devam ediyor sevgili dostlar. BIST yüz iki bin dört yüz destek seviyemiz var arkadaşlar. iki bin dört yüze tutunduğu sürece iki bin beş yüz yetmiş hedef olarak gözüküyor. Ee, yeni bir ekonomik paket gelirse çok rahat iki bin beş yüz yetmiş puanlara falan ulaşabiliriz. Nasdaq'ta dalgalanmalar devam ediyor. Nasdaq şöyle baktığımızda altta bir destek trendi oluşturmuş durumda gözüküyor. Nasdaq bizim için niye önemli? İşte kripto para takip eden arkadaşlar için Nasdaq'ın yükselişi kripto paralara da yarıyor. Bazen ayrı, farklı ayrışsalar da burada Nasdaq da yavaş yavaş kendini toplamaya başlamış gibi gözüküyor. S P beş yüzde ee, bir direnç seviyesi içinde üç bin dokuz yüz dört puan civarında bir direnç seviyesi içinde. Tabii e, önümüzdeki e, hafta dediğim gibi bir F E D toplantısı var. E, bu iki hafta biraz yatay geçecektir Amerika'da. Niye? E, sıfır yetmiş beş mi gelecek, bir mi gelecek? Onun e, görmek istiyor piyasalar. E, şu an biraz olumlu gözüküyor. Eğer dediğimiz gibi o zaman o iki süreç içinde, iki süre, iki haftalık süreç içinde işte F E D üyeleri e, bir sıfır bir baz puan faiz artışı ile ilgili bir yorum yapmazlarsa, işte bir biz sıfır yetmiş beş değil de bir istiyoruz gibi bir yorumlar gelmezse burada Amerikan borsalarının ayakta duracağı, duracakmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Evet, ons altına bakalım. Ons altında haberlerde demin haberini gösterdiğimiz gibi, e, şu an bir yükselmeye başlamış gibi gözüküyor. bin yedi yüz ons altın içinde bin yedi yüz seviyesi de artık destek seviyesi oldu gözüküyor sevgili dostlar. Daha önce şöyle baktığımızda bin yedi yüzün altına iki bin yirmi bir yılında, e, indiğini görebiliyoruz. üç aşağı beş yukarı şöyle baktığımızda bin altı yüz seksenlere kadar, bin altı yüz seksenlere kadar yine bin yedi yüze bin altı yüz seksenlere kadar geri çekilmelerin olabileceğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Tabi dediğim gibi bu önümüzdeki hafta, e, Fed'in faiz artışı ile ilgili gelecek haberlerde ons altının nereye gideceğini üç aşağı beş yukarı göreceğiz sevgili dostlar. Evet, Türkiye'nin on yıllıklarına baktığımızda on sekiz puan seviyelerinde gezdiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Amerikan on yıllıklara baktığımızda geri çekilmenin biraz durduğunu görebiliyoruz. Burada iki nokta doksan beşlerde şu an, e, gezdiğini görebiliyoruz. Yani şöyle özetlemek gerekirse şu an sıfır yetmiş beş puan civarında bir faiz fiyatlaması var. Bu hafta ve önümüzdeki hafta dediğim gibi F E D üyelerinden herhangi bir şey gelmezse sıfır yetmiş beş baz puanı artık piyasalar fiyatlamış gibi gözüküyor. Bir Bir, bir puanlık bir faiz artışı gelirse burada e, gerek bizim borsamız gerekse Amerikan piyasaları borsası ve kripto paraları maalesef bu şey olumsuz şekilde etkileyecektir. E, doları e, yukarı yönlü ne yapacaktır sevgili dostlar? Patlatacaktır. E, petrole baktığımızda petrol e, doksan üç nokta elli dokuz daha önce tobo yaptığı yere doğru bir geri çekilme yapmış gibi gözüküyor. Brent'te de üç aşağı beş yukarı aynı fiyatlamalar var. Lakin dediğimiz gibi bakın burada doksan iki seviyelerine, yani tobo yapacak dediğimiz alanlara tekrar destek seviyesi olarak tutulmuş gibi gözüküyor burada. Ee, tabii benzinde belli yerlerde indirimleri gördük. Lakin dolar T R parametresinden kaynaklı indirimleri çok iyi bir şekilde hissedemedik sevgili dostlar. Yine buralar destek seviyeleri. Eğer e, videonun başında anlattığım gibi işte e, Rusya'ya olan bağımlılığı Avrupa ülkeleri bir şekilde çözmeyi başarırsa burada bir düşüş gelir gibi gözüküyor. Ama gelmezse tekrar o petrol üretimlerinin alternatiflerini işte Amerika tarafından destek gelmezse burada tekrar petrol fiyatlarında yükselişleri de görmeye devam edeceğiz. Evet, gazda bir yükseliş trendi var. Bu gazdaki yükseliş trendi işte Rusya'nın bakım nedeniyle birkaç tane boru hattını kapattım demesiyle birlikte burada bir yükseliş trendini görebiliyoruz. Burada da petroldeki aynı durum var. İşte e, doğalgaza alternatif e, ürünler çıkarsa e, ne olacak sevgili dostlar? Burada doğalgazda bir düşüş göreceğiz. Ama dediğim gibi bir alternatif yükseliş çıkmazsa doğalgazı kışı artık yirmi dolarları görmemiz çok muhtemel gibi gözüküyor sevgili dostlar. V I X endeksimize baktığımızda V I X endeksimiz düşen trend destek seviyesi ol-, almış olarak gözüküyor. Şu an piyasalar faizi fiyatladığı için ee, yatırım yapılabilir alana doğru bir yönelme var. Dediğim gibi haftayı takip edeceğiz. Haftayı takip et-, takip edeceğimiz en önemli şey F E D üyelerinin konuşması sevgili dostlar. Evet, gelelim kripto paralara. Kripto paralarla ilgili hemen şöyle bakalım. Korku endeksimiz yirmilerde geziyor. Ee, Bitcoin biliyorsunuz yirmi iki bin dolar seviyelerine kadar ulaştı. Hatta bununla ilgili bir short atmıştık hatırlarsan. Şöyle aşağıya gelelim. Bitcoin üçgeni kırabilecek mi? Hedef yirmi dört bin dolar demiştik bu videoda. Şu an burada günlükte takip ettiğimiz bir üçgenimiz var. Buradaki destek seviyesi iki bin iki yüz elli dolar, iki yüz altmış dolar civarında. Burası tekrar kırılım gelirse hedeflerimiz yirmi dört bin dolar olarak gözükmekte sevgili dostlar. Burada üçgenin kırmasının en güzel alanı burada ters flama, e, formasyondan kurtulmuş olduk sevgili dostlar. Biliyorsunuz ters flama formasyonu gerçekleşseydi hedefimiz on yedi bin dolarlara tekrar geri dönüş olacaktı. Ayrıca şöyle çok eskiden gelen bir trendimiz var. Bu trendin aşağısına kırmamamız bu on bin dolar muhabbetlerini şimdilik uzaklaştırdı bizden.
Bir de burada e, bu trendin üstünde kaldığı sürece e, artık geri dönüş sinyalleri almaya başlıyor muyuz? Hep beraber göreceğiz. Tabi burada e, geri dönüş sinyalini görmek için de biraz e, Fed'in yaptığı faiz artışlarının e, enflasyon verilerine yansıması önemli arkadaşlar. Burada işte elli yaptı, enflasyon düşmedi. yetmiş beş yaptı, enflasyon düşmedi. Şimdi bir yetmiş beş daha yapacak. Enflasyon düşecek mi onu mu göreceğiz? Bunun etkisini işte Bitcoin geri mi dönüyor kelimesinin en büyük cevabı yapılan faiz artışlarının enflasyona ne yapması lazım arkadaşlar? Yansıması lazım. Enflasyonu düşürmesi lazım. Tabii kimse dibi bilemez arkadaşlar. Burada dipten aldığımı on sekiz bin beş yüzden yirmi bin dolardan alımlar yaptığımı söylemiştim arkadaşlar. Dibi kimse bilemez. Lakin takip ettiğimiz belli trendler var. Bu trendin tekrar üstüne çıktığı için mesela şurada düşen bir trend var. Bu trendin tekrar üstüne çıkabilmişiz. Yine son zamanlardan gelen burada bir dip trendi var. O dip trendin üstünde kalmayı başarabilmişiz gibi. Burada bir ters filama formasyonu var. O ters filama formasyonu artık bozulmuş gibi gözüküyor. Yani belli dibin e, gelebildiğine, gelme, gelmiş olabilmesi ihtimaline karşı birden fazla ne var arkadaşlar? Tabi burada dediğimiz gibi e, bu risk birimlerini siz kendiniz karar vermeniz lazım sevgili dostlar. E, burada e, Fed'in söylentileri yine Bitcoin'i direkt olarak etkileyecektir gibi gözüküyor. Bitcoin dominansına bakalım hızlıca. Bitcoin dominansında bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Lakin e, burada yirmi iki bin doların gelmesiyle birlikte ufak ufak tekrar Bitcoin toplamalara başlanmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Burada dediğimiz gibi e, ters filamanın kırılmasıyla birlikte piyasalarda biraz daha e, güven e, olmaya başladı. Uzun süreden beri Tether dominansına baktığımızda da bir düşüş e, olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Hatta burada omuz baş omuz formasyonu oluşacakmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Eğer omuz baş omuz formasyonu oluşursa beş nokta elli dörtlere bir geri çekilme görürsek yine Bitcoin yirmi dört bin dolar, yirmi beş bin dolar seviyesi verdiğimiz hedeflere ulaşırmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Toplam marketimize baktığımızda bir trilyon doları geçmiş gibi e, gözüküyor. bir trilyon dolara geçti, ha geçti, ha geçecek gibi gözüküyor sevgili dostlar. Uzun süreden beri e, biliyorsunuz bir trilyon doların altındaydık. E, son üç gün içerisinde toplam piyasamız yüzde yirmi artmış sevgili dostlar. Kripto korku endeksimize baktık. Şunu da kapatalım. Evet. Şimdi e, bu hafta önemli otuz beş tane altcoin'de olaylar var arkadaşlar. Bunlarla ilgili tüm haberleri Para Havadis internet sitemizde okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Mesela Polka City'nin Metaverse ile ilgili mainnet lansmanı gerçekleşecek sevgili dostlar. Bu haber linklerinde ne yapabilirsiniz? Ee, Para Havadis'te okuyabilirsiniz. Yine yeni projemiz olan Kripto Havadis'te de kripto paralarla ilgili ne varsa işte haberler, e, kripto para tanıtımları, analizler, e, airdroplar, whitelistler, e, mintler, N F T'ler, Aklınıza ne gelirse Kripto Havadis'te de sadece kripto paralarla ilgili haberleri ve gelişmeleri de takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bu linkleri aşağıda bırakıyorum. Ripple ile ilgili bir haber var. Ripple S E C davasını kazanmak için yüz milyon dolar aşkın harcama yapmış sevgili dostlar. Ee, burada Ripple'ın da e, bu olaya ne kadar e, önem vereceğini e, verdiğini gösteriyor sevgili dostlar. Belli Bitcoin ile ilgili analizler var. otuz bin doları kıracak mı kırmayacakla ilgili yine bunları ne yapabilirsiniz? Para Havadis'te okuyabilirsiniz. Şöyle bir Ethereum. Evet, Ethereum'da e, son durum hatırlarsanız burada mavi bir destek seviyesi vermiştik. Bu mavi destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yükselişi devam eder demiştik. Burada da hafif tobo oluşmaya başlamış. Bu tobonun hedefi de bin yedi yüz dolar olarak gözükmekte sevgili dostlar. Eğer Ethereum'da dediğim gibi veya Bitcoin'de bugün kötü bir haber gelmezse bu hafta bin yedi yüz dolarları hedef olarak ne yapabiliriz görebiliriz sevgili dostlar. Kripto paralarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, dediğim gibi özellikle Bitcoin ile ilgili bahsediyoruz ki diğer zaten altcoin'leri çok bir şey söylemeye çok gerek yok diye düşünüyorum. Bitcoin'in belli seviyelere geldikten sonra altcoin'lerle ilgili yatırımları konuşmaya devam edeceğiz. Burada Bitcoin'de dediğimiz gibi şu an e, dip formasyonlarını yavaş yavaş görmüş bulunuyoruz. Lakin dediğimiz gibi yatırım riski alıp almamak kararı sizin sevgili dostlar. Yine aklınıza takılan bir şey varsa yorumların altında sorabilirsiniz. Bu bir çekiliş videosu. Videoyu beğenip altına yorum yaparsanız da önümüzdeki hafta kazananları canlı yayında çekiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta videoda görüşmek üzere.